Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde e, en son e, Konya'dan Alanya'ya kadar e, Anadolu'nun Selçuklu dönemini tanıtmıştık. Ve Alanya'da da demiştik ki bundan sonra yeniden antik kentlere devam edeceğiz. Ancak Anadolu'da Selçuklu izlerini sürerken ve Türk Beylikleri dönemini yaparken baktık ki Sivas, Erzurum, Erzincan gibi e, merkezlerdeki o muhteşem eserler olmadan e, bu konu eksik kalacaktı. O yüzden rotamızı Sivas'a çevirdik ve önümüzdeki bölümlerde Sivas, Erzincan, Erzurum'daki yine Selçuklu ve Türk Beylikleri dönemi eserlerini tanıtıp ondan sonra tekrar antik kentlere devam edeceğiz.
Anadolu'yu doğu-batı ve kuzey-güney yönlerinden bağlayan yolların merkezinde, Kızılırmak Havzası içerisinde yer alan Sivas, Asur ticaret kolonileri döneminden itibaren önemli ticaret yolları üzerinde yer almaktadır. Kentteki ilk yerleşim Hitit dönemine tarihlendirilir. Kent daha sonra Roma döneminde adını Roma Sebasteias'ından almış, zaman içerisinde sırasıyla Sebasteia, Sebastos, Sebaste ve Selçuklu döneminde Sivas olarak değişmiştir.
Anadolu tarihi gerçekten ilginç. Birçok yerini beraber gezdik. Hepinizin hatırlayacağı gibi Doğu Roma ya da Bizans dediğimiz, yeni olarak Bizans dediğimiz ama Doğu Roma egemenliği Anadolu'da hiçbir zaman tam olarak e, bir otorite sağlamıyor. İşte bu nedenle de e, özellikle sekizinci ve onuncu yüzyıllar arasında dedik Anadolu'da bir başıboşluk, bir kaos var. Ee, yani kimin artık kime gücü yeterse işte her yerde bu ortaçağ kalelerini görüyoruz. Ee, bu bazen bir yerel bey olabiliyor. Bazen Haçlılardan kalan bir artık e, Haçlı kendini bir kral ilan edebiliyor. Bir korsan olabiliyor. İşte bu Anadolu'da Orta Çağlar dediğimiz karanlık bir dönemi yansıtıyor ve bu dönem bin yetmiş birde e, Türklerin Anadolu'ya gelmesine kadar neredeyse e, sürüyor. E, Türkler Orta Asya steplerinden tabii Anadolu'ya öyle kolayca gelmiyorlar ama çok büyük bir avantajları var. E, göçebe bir hayat sürdükleri için at çok iyi kullanıyorlar ve uzun mesafeleri zahmetsizce e, kat edebiliyorlar. E, konaklayarak, çadırlarla, hani düşünün ağır bir Haçlı ordusunun büyük bir lojistik ihtiyacı varken bir yerden bir yere gitmek için Türklerin at üstünde çok kolay kurdukları çadırlarla çok kısa sürede uzun mesafeler alabiliyorlar ve biz Türklerin Anadolu'ya aslında bin yetmiş birden önce boylar halinde geldiklerini, yerleştiklerini bıraktıkları tamgalardan da tanıyoruz. Türklerin işte Anadolu'ya geldikleri zaman aslında önemli bir istihbarat da sağlıyorlar. İşte Selçuklulara aslında e, Doğu Roma İmparatorluğu'nun, işte o herkese nam salmış Roma İmparatorluğu'nun o kadar da güçlü olmadığı istihbaratı geliyor. Böylelikle hepimizin bildiği gibi bin yetmiş bir yılında Malazgirt Zaferi'yle Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oluyor ve birçok Türk boyu gelip değişik yerlere yerleşiyor. Sivas bölgesinde işte o dönemde danişmentler bir e, beylik oluşturuyor ve burada yerleşiyorlar ki daha sonra Selçuklular e, onları e, ele geçiriyor.
E, ama Sivas'ın tarihi oldukça eskiye gidiyor aslında, Hitit e, dönemine kadar, yani Tunç Çağı'na kadar e, çevrede buluntular olduğunu biliyoruz. E, Roma döneminde yine e, Sivas'tan bahis var. Bir krallık e, tam olarak ne olduğu bilinmese de bazen Armenya'ya, bazen Kapadokya'ya bağlı bir krallık oluyor. Ama milattan sonra birinci yüzyılda bağımsız olduğunu biliyoruz. E, aslında belki de biraz Pontus Krallığı'nın da e, nüfuzuna girmiş olabilir. Çünkü Pontus Kralı'nın e, hanımı işte o zaman dünyanın yeni süper gücü olmaya başlayan Augustus'un hoşuna da gitsin diye kentin adını Sebaste olarak değiştiriyor. E, Sebastos biliyorsunuz onurlu kişi, kral demek, Augustus'un Yunanca e, karşılığı. Ve bu isim daha sonra değişerek Sivas oluyor. Nasıl oluyor? Aslında Antik Yunanca bildiğiniz gibi Yeni Yunanca'dan tamamen bağımsız bir dil. Ee, Yeni Yunanca'da B harfi V olarak okunuyor. Yani mesela Rumca meşhur bir isim olan ya da çok sık karşılaşılan Vasili e, ya da Vasilios ismi aslında Basileos, yani kral e, demek. İşte bu B harfi V'ye dönüşünce Sebaste bu sefer Rumlar tarafından Sevaste olarak, Sevas olarak okunuyor. Ee, Selçuklular geldiği zaman da kentin adını Sivas olarak değiştiriyorlar.
Sivas, konumu gereği tarih boyunca önemli bir kenttir. Ancak Moğolların Anadolu Selçuklularını yenerek onları egemenliğine aldığı Köse Dağı Savaşı'nı takiben bin iki yüz elli altı yılında Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın torunu Hülagü tarafından merkezi Tebriz olarak kurulan İlhanlı Devleti'nin Anadolu'daki egemenliğinin başlamasıyla Anadolu Selçukluların merkezi, İlhanlı başkentine daha yakın bir konumda yer alan Sivas'a kayar. Moğol egemenliğindeki Anadolu Selçuklu döneminde bir eğitim merkezi haline gelen yeni başkent Sivas'ta, bin iki yüz yetmiş bir yılında Selçuklu ve Moğol hamiler tarafından üç tane medresenin inşaatına başlanır. Moğol ve Anadolu Selçuklu arasında yaşanan siyasi güç çekişmeleri Gök Medrese, Buruciye ve Sivas Çifte Minareli medreselerde vücut bulur.
Selçuklular bin yetmiş bir yılında Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya hakim oluyorlar. bin yüz yetmiş altıda da Miryokefalon e, Savaşı ile artık Anadolu'nun yerleşik bir ahalisi oluyorlar. E, Malazgirt'e yurt açan Miryokefalon'e yurt tutan savaşı deniyor. Bundan sonra neredeyse kesintisiz olarak günümüze kadar Türkler Anadolu'da e, kalıyorlar. Selçuklu e, dönemi oldukça önemli. Daha önce de belirtmiştik. Çünkü Selçuklu e, kendi e, kültürünü, ki bunun içinde şaman öğeleri var, e, Türk öğeleri var, İslam öğelerini de içine alıyor. Anadolu'daki kültürle beraber yoğurarak ortaya yepyeni, e, tamamen kendine özgü bir kültür e, çıkarıyor ki işte bu daha sonra hem Osmanlı hem de Türkiye Cumhuriyeti kurum, sanat ve e, mimari gibi e, faktörlerinin de nüvesini oluşturuyor. Ama Selçuklular da birçok imparatorluk gibi tabii çok kalıcı olamıyorlar. Anadolu işte hep anlatıyoruz, hep bir istilaya uğruyor çünkü hep bir ticaret merkezi. İşte bu Sivas'ta mesela İpek Yolu üzerinde önemli bir yer. Yani Anadolu'yu tutan aslında bir yerde hem ticareti Doğu ve Batı arasındaki dengeyi sağlamış oluyor. Zaten Anadolu tarihine baktığımız zaman Anadolu'da ne zaman bir e, imparatorluk bir düzen sağlamışsa, güvenliği tesis etmişse Anadolu hemen gelişiyor. İşte bakıyorsunuz Anadolu'da milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyıla kadar devam eden o Roma İmparatorluğu döneminden muhteşem yapılar varken ondan sonra neredeyse bin yıl hiçbir şey görmüyoruz Orta Çağ kaleleri dışında. Ama Selçuklularla beraber yeniden Anadolu o imar e, dönemi yaşıyor. İşte medreseler, köprüler, camiler, kervansaraylar hep bu dönemde yapılıyor. İşte Anadolu'nun Selçuklu döneminde yeniden imar edilmesi ve zenginleşmesi her zaman olduğu gibi yine bir iştah kabartıyor. Bu kez doğudan Moğol saldırısı e, meydana geliyor. bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı'nda Moğollar galip gelince Anadolu'nun büyük bir bölümüne de e, hakim oluyorlar.
Ama Selçuklu Devleti de tamamen yok olmuyor. Yine Selçuklu e, sultanları e, görev başındalar Moğollara bağlı olarak, ama Selçuklu'yu öteden beri e, zayıflatan iç çekişmelere bu kez emirler de e, katılıyor. İşte kimi emirler e, Moğollarla iyi ilişkiler kurarak biraz başlarına buyruk davranmaya başlıyorlar. Anadolu bir kez daha böyle bir kaotik e, dönem içindeyken Moğol Cengiz Han'ın torunu Hulagu e, İran Tebriz merkezli İlhanlı Devleti'ni e, kurunca e, Tebriz'e daha yakın olan Sivas bir anda tekrar önem e, kazanıyor. Çünkü aslında Moğollar tabii ağır vergiler alıyorlar ama çok fazla da iç işlerine e, karışmıyorlar. İşte bu yüzden Sivas daha bir e, gözde merkez oluyor. Ve bin iki yüz yetmiş yılına geldiğimizde yetmiş bir yılına ilginç bir şekilde bir Sivas'ta üç medresenin birden yapıldığını e, görüyoruz ki bunlardan ilki ve belki de en gösterişlisi olan Gök Medrese ile Sivas gezimize başlıyoruz.
Halk arasında mavi çini bezemelerinden dolayı Gök Medrese olarak anılan Sahip Ata Medresesi, Selçuklu Veziri Sahip Ata tarafından bin iki yüz yetmiş bir yılında yaptırılmıştır. Buruciye ve Çifte Minareli Medrese gibi iç şehre inşa edilmese de, onların inşaatından önce bitirildiği düşünülmektedir. Medresenin mimarı, taç nişinin köşelerindeki sütunçelerin üstünde yer alan panoda, Konyalı Koluyan olarak okunur. Mevlevi kaynaklar, Gök Medrese'yi Koluyan'ın üstatlık eseri olarak tanıtır. Gök Medrese'ye adını veren sırlı bezeme, bugün neredeyse tamamen yok olmuştur. Minare ve kaidesi, yan eyvanlar ve mescidin içinde firuze ve patlıcan renklerinde yoğun olarak sırlı bezeme kullanılmıştır. Duvarların alt bölümünde altıgen çiniler kullanılmıştır. Mescidin içi de mihrap ve nişlerle çini bezemelidir ve Konya'daki ince minare ile aynı niteliktedir.
on ikinci yüzyılda bezemenin ana unsuru olan geometrik motifler, on üçüncü yüzyılda Divriği Külliyesi'nde en güzel biçimiyle görüldüğü üzere geri planda kalarak yerini bitkisel bezemeye bırakmıştır. Sivas Gök Medrese Taç Kapısı ise geometrik ve bitkisel motiflerin birlikte kullanılmasıyla oluşturulan geç dönem kompozisyonlara çok zengin bir örnek oluşturur. Gök Medrese, on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda yaşanan depremler nedeniyle çok zarar görmüş, bin sekiz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz dört yıllarında onarılarak askeri depo ve İmam Hatip Lisesi olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında müze olarak açılan Gök Medrese, İstanbul Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyelerinin iki bin altı yılında başlayan restorasyon çalışmalarının iki bin yirmi bir yılında tamamlanmasıyla yeniden bir müze olarak açılmıştır.
Anadolu arkeolojisinde hep tekrar ettiğimiz bir şey var. E, tarih siyah ve beyaz değil, birçok gri alanı vardır. E, işte aslında e, Sivas bunun güzel bir örneği. bin iki yüz yetmiş bir yılında burada aynı anda üç tane medrese yapılıyor. Birisi Selçuklu e, devlet adamı Sahip Ata tarafından, diğeri bir Moğol olan İlhanlı e, veziri tarafından e, Çifte Minareli Medrese ve Buruciye Medresesi de yine İranlı ama Moğol adına çalışan bir devlet adamı tarafından yapılıyor ve her üçü de bin iki yüz yetmiş bir yılında yapılıyor. İşte biz genel olarak e, diyoruz ki Moğollar geldi, Anadolu'yu yaktılar, yıktılar. E, tabii ki kısmen bu doğru da olsa Sivas bize aslında bunun çok da böyle olmadığını, Moğolların da birçok diğer e, hükümranlık gibi vergilerini toplayıp insanları rahat bıraktığını, hatta bin iki yüz yetmiş yılında belli ki e, zenginlik de var ki üç medrese aynı anda burada e, yapılabiliyor. Bu üç medrese e, bin iki yüz yetmiş bir yılında yapılan en görkemlisi Gök Medrese.
Önemli Selçuklu devlet adamı ve aynı zamanda çok zengin olan vezir Sahip Ata tarafından yaptırılıyor ki Konya'da da birçok Sahip Ata e, imzası taşıyan eser görüyoruz. Ama çinileri nedeniyle, o yine Selçuklu'nun çok sevdiği mavi çinileri nedeniyle halk arasında Gök Medrese olarak biliniyor. Gök Medrese oldukça ilginç. Yapının aslında günümüze kadar orijinal bin iki yüz yetmişten kalan neredeyse tek unsuru taş kapısı ve iki minaresi ve içerideki bazı unsurlar depremlerle yapı e, hep tahrip olmuş ve sürekli restore edilmiş. Daha sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarında önce e, askeri depo, sonra e, okul olarak e, kullanılmış ve en son e, müzeye döndürülmüş. Yıllar yılı müze olarak hizmet ettikten sonra vakıflara devredilmiş. iki bin yirmi yılında e, yani iki sene önce çok başarılı bir restorasyon geçilerek bugünkü e, halini almış bir müze olarak kullanılıyor. Taş kapısı tamamı neredeyse mermerden yapılmış tek örnek, oldukça gösterişli ve o Selçuklu sanatının bütün inceliğini e, bulabiliyoruz. Kapının iki yanında yer alan hayat ağacı motifleri Türklerin e, şaman geleneğinden İslam'la e, harmanlaşarak burada yerini bulmuş ki şaman inancında e, hayat ağacı aslında şamanın yeryüzüyle yeraltı ruhlar alemindeki yolculuğu sırasındaki merdiveni e, temsil eder. Kemerli iç kapının iki yanında mimarının imzasını görüyoruz. Ee, Konyalı e, Koluyan tarafından yapılmış. Yani hem banisi bir Selçuklu Sahip Ata hem mimarı Konya'dan bir Selçuklu ve o Selçuklu sanatının e, tüm güzelliğini gözler önüne seriyor. Çok ilginç bir şekilde yine kemerli kapının iki yanında hayvan başları motifleri var ki on iki tane hayvan başı yine o Türklerin şaman döneminden kalan e, motifler. E, Türkler de aslında üçüncü yüzyılda e, hala Çin takvimini kullanıyorlardı ki Çin takviminde her hayvan bir ayı temsil ediyordu. Yani o Selçuklu'nun işte demin bahsettiğimiz Türk, Şaman, İslam ve Anadolu kültürünün bir arada yoğrularak yepyeni bir sanata e, dönüşmesinin güzel örneklerini veriyor Sivas'taki Gök Medrese.
Gök Medrese dediğim gibi çok tahribata uğramış ve e, Selçuklu döneminden e, bin iki yüz yetmiş yılından e, günümüze çok fazla e, bir şey kalmamış. Aslında tabii ki taç kapısı, çifte minaresi e, kalmış ama arka tarafı çok tahrip olmuş. Kuzey ve e, güney eyvanlarındaki çinilerin bir kısmı orijinal, üst taraftaki e, çiniler orijinalken alt taraftakiler restorasyon sırasında e, yapılmış. Doğu eyvanı ise tamamen yıkılmış. iki bin yirmi yılında yapılan restorasyonlarla e, yeniden inşa edilmiş. Hem duvarı hem eyvanı. Sivas'ta e, önümüzdeki hafta Ulu Cami, Çifte Minare, e, Keyhüsrev e, Şifaiyesi, Buruciye Medresesi ile devam edeceğiz. Hoşça kalın.